Uh huh. Fener alayı gibi şu mübarek Aşk dünyamız duman altı Yanan yanana ama pişen yok İki lafın arası aşk hocası Fener alayı gibi şu mübarek Aşk dünyamız duman altı Yanan yanana ama pişen yok İki lafın arası aşk hocası Yazın çıkan orman Yandığını gibi yazın yatmadı Çok beni kundaktan çıkan Her çocuğuna sen öğrettin Aşk aşk ateşi Yazın çıkan orman Yangını gibi yazın yakmadı çok belli Kundaktan çıkan her çocuğuna sen öğrettin aşk Aşk ateşi, aşk ateşi. Aşkın ateşi yakarmış ateşi Duydunuz mu aşkın ateşi Hangi ateşte yanmayı dilerdin Pişmeyeni söyle ne denirdi Aşkın ateşi yakarmış ateşi Duydunuz mu aşkın ateşini Hangi ateşte yanmayı dilerdin Pişmeyeni söyle ne denirdi Çiğ mi? Ha ha Fener alayı gibi şu mübarek Aşk dünyamız duman altı Yanan yanan ama pişen yok İki lafın arası aşk hocası Fener alayı gibi şu mübarek Aşk dünyamız duman altı Yanan yanan ama pişen yok İki lafın arası aşk hocası Yazın çıkan orman yangını gibi Yazın yakmadığı çok belli Kundaktan çıkan her çocuğuna Sen öğrettin aşk aşk ateşi Yazın çıkan orman yangını gibi yazın yakmadı çok belli kundaktan çıkan her çocuğuna sen öğrettin aşk aşk ateşi aşk ateşi Ateşi yakarmış ateşi Duydunuz mu aşkın ateşi Hangi ateşte yanmayı Dilerdin, işmeyeni söyle ne Denirdi? Aşkın ateşi Yakarmış ateşi Duydunuz mu aşkın ateşini Hangi ateşte yanmayı Dilerdin, işmeyeni söyle ne Denirdi? Aşkın ateşi Yakarmış ateşi Duydunuz mu aşkın ateşi Hangi ateşte yanmayı Dilerdin, işmeyeni söyle ne Denirdi? Aşkın İçep ateşi Yakarmış ad收, ateşi Duydunuz mu aşkın ateşini? Hangi ateşte yanmayı dilerdin? Dişmeyene söyle ne denirdi? Çiğ mi? Ha, ha. Halbuki bırak peşimizi uzanalım. Çimenler üstüne aşk açalım. Görelim günümüzü görelim ileride. Ne olursak olalım biz olalım.